Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün sizlerle beraber başlıktan görmüş olacağınız üzere bir günde kaç saat kitap okuyorum konseptli bir video çekeceğiz. Ben tahminimce beş saat diyorum. Bakalım sizinle kaç saat olacak. Şu anda saatimiz on bir buçuk diyelim, on bir yirmi üç. Ve şurada da kronometremiz var. En son Y K S'den iki gün önceki ders çalışmam. Hani bunu sıfırlayalım. Nereden sıfırlanıyordu bu ya? dokuz saat on beş dakika. Arkadaşlar bunu sıfırlamak birazcık. <laughs> Tamam, sıfırlayalım hadi. Sıfırladık. Şöyle. Şimdi okuyacağımız kitabı da göstereyim. Yeşil'in Kızı En, dördüncü kitap. Şu, ben bunda kaçıncı sayfadayım şu anda? Durun. yüz beşinci sayfadayım. Kitabımız dört yüz küsür sayfa olması gerekiyor. dört yüz on iki sayfa. üç yüz sayfamız kaldı. üç yüz beş sayfamız kaldı hani. Bunu da bitiririz bence. beş saat kitap okuyorsak bitiririz. Tamam. O zaman başlatıyorum kronometremizi. Birazcık göz altlarından korkabilirsiniz. Çünkü makyaj yapmadım. Yani cilt makyajı yapmadım. Sabahın on bir buçuğunda arkadaşlar üşendim. Doğal olsun bu video. Doğal olsun. Yorumunu yaparken yaparım makyajımı. Olmaz mı? Olur bence. Hadi neyse. Şimdi o zaman kronometremizi başlatalım.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me Back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy.
Arkadaşlar şu anda saat on üç kırk altı ve bir saatlik bir okumamızı yaptık. Kaçıncı sayfadayım hemen onu da söylüyorum. yüz elli beşteyim. Şöyle. Kitaptan birazcık bahsedeyim. Şu anda yeni karakterler girdi kitaba. Zaten ilk üç kitabını önceki videolarımda söylemiştim okudum diye. Şu anda ise yeni karakterler girdi ve birazcık soft bir kitap ve e, karakterlerimiz Hristiyan, yani dini şeyler de var. En mesela şu anda bir muhafazakar ailenin yanında ve bunları okuyoruz, hani güzel. Ama yeni karakterler girdi. Birazcık eski karakterleri özlediğimi fark ettim ben. Mesela Diana, ondan sonra e, Gilbert. Böyle onları özlediğimi fark ettim. O yüzden o kısımları okumayı daha çok seviyorum. Bir de şu anda e, Gilbert'a mektuplar yazıyor. Gilbert'la ilgili sadece o mektupları okuyoruz. Keşke Gilbert'ın da yazdığı mektupları okusak. Belki o da vardır kitapta ama şu anda yok. Böyle kısaca bahsedeyim. Şimdi tekrar okumaya gidiyorum. Size arada bir durum güncellemesi yaptım. Bir saatimiz doldu. elli sayfada geçti. Kaldı. Kalanlar.
Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love.
Arkadaşlar şu anda iki saatlik bir okuma yaptım. Saat beş. Yani sabah on birde masaya oturup da saat beşe kadar sadece iki saat kitap okuyabilen. Şu anda kitabı yarıladım. Şöyle yarı. Sayfa kaçtayım? iki yüz on dokuzdayım.
Bitecek. Bence bugün biter. Sizce? Umarım yani. Böyle durum güncellemesi yapmak istedim. Tekrardan kitabın başına dönüyorum ben. Arkadaşlar ben şu anda iki saat otuz beş dakika kitap okudum. Şu anda dışarıdan geldim. Şimdi birazcık işim var. Sonrasında ne kadar okurum bilmiyorum. Kitaptaki kaldığım sayfayı da söyleyeyim hemen size. iki yüz elli iki. Bugün bitirmeye çalışmayacağım. Şu anda cam açık, ses geliyor olabilir. Bugün bitirmeye çalışmayacağım çünkü işim var. Sonrasında e, yarın büyük ihtimalle bitiririm. Yarın size kitabın yorumunu da girerim hem böylelikle. Şu anlık yani iki buçuk saatlik bir okumamız var elimizde. Ben beş saat diye düşünüyordum bir günlük okumamı. Ama son iki buçuk saatimiz kaldı. Bence yaparız diyor. Bakalım ne kadar kitap okuyorum günde. Kaç saat okuyorum. İşlerim varken, dışarıdayken, arkadaşlarımla buluştuğumda, ailemle vakit geçirirken falan. Sosyal çevremi aksatmadan kaç saat kitap okuyorum. Bunu göreceğiz videoda. Evet, tamam. Şimdi kalan işlerimi halletmeye gidiyorum. Size böyle dışarıdan geldim. Hazır giyimliyken bir açıklama yapayım dedim. Okey, tamam. Gidiyorum şimdi. Gidensi. Arkadaşlar tekrardan selam. Saat on ikiyi üç geçiyor. Şimdi videoyu burada şu anlık kapatacağım. Çünkü uyuyacağım. Gün içinde kaç saat kitap okuduğumu göstereceğim size son kez. Hemen gösteriyorum. üç saat on dokuz dakika. Kitapta da kaçıncı sayfada olduğumuzu hemen söylüyorum. Durun bir dakika. iki yüz seksen yedinci sayfadayız. Yarın kitabın kalan kısmını bitirip, çünkü çok az bir kısım kaldı. Şu anda uykum geldiği için devam edemeyeceğim. Ee, birazcık da bir şeyler izlemek istiyorum hem. O yüzden <laughs> yarın kalan kısmı tamamlayıp sonrasında size kitabın yorumunu yapıp videoyu öyle kapatacağız. Şu anda videonun amacını söylemek istiyorum size. Videonun amacı işte ben çok kitap okuyorum, çok saatlerimi harcıyorum değil. Sadece burada kitapiçerikleri üreten, kitap okumayı seven biri olarak bir günde sadece üç saat ayırarak yüz sayfadan fazla bir sayfa okuyacağımıza, kitap okuyacağımıza inandırmaktı size arkadaşlar. Mesela bugün ben sosyal aktivitelerimin hiçbirini aksatmadım. Babamla dışarıya çıktım. Kendi işlerim vardı, onları hallettim. Sonra annemle vakit geçirdim. Sabahleyin geç uyandım. Hiçbir sosyal aktivitemi aksatmadım ve üç saatimi de kitaplara verdim. Yani konumuz buydu. Ben çok kitap okuyorum, çok iyi bir okuyucuyum demek değildi video. Bunu bir açıklamak istedim. Şimdi o zaman şimdilik görüşürüz. Yarın yorum videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi geceler. <laughs> Şöyle üç saat on dokuz dakikamız.
Kronometrem ya. Seninle dokuz ay çok güzel zamanlar geçirdik. Şaka. Hiç güzel zamanlar geçirmedik. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Size kitabın yorumunu yapıp sonrasında videoyu kapatacağım. Kitabımız Yeşil'in Kızı Anne'di. Zaten okurken gördünüz. Kitabı bitirdim. Kitap diğer üç kitaba nazaran birazcık sıkıcıydı bence. Aslında sürükleyiciydi ama ne konuda sıkıldığımı hemen açıklayayım size. Ee, kitapta diğer karakterleri okumuyoruz. Sadece Anne'in hayatından okuyoruz ve Anne artık birazcık daha büyüdüğü için hayalperest dünyası daha azaldığı için diğer üç kitaba nazaran birazcık sıkıcıydı. Ama betimlemeler falan çok iyiydi. Bunu da söyleyeyim. Kitabın konusunu zaten biliyorsunuzdur çünkü dizisi falan çok popüler hani, ama yine de ben kısacık bahsedeyim. Bizim Anne adında bir kızımız var ve bir çiftliğe, iki kardeşin olduğu bir çiftliğe evlatlık olarak gidiyor. Normalde onlar erkek bir evlatlık çocuk sahiplenmek istiyorlardı. Çünkü yardımcı olması için hani çiftlik işlerinde falan, ama sonrasında yanlışlıkla kız bir çocuk alıyorlar ve onu sahipleniyorlar. Anne ise çok hayalperest biri. Gittiği evdeki kız kardeşimiz ise çok dindar ve e, gerçekçi, realist biri. Bu yüzden ilk kitapta böyle çekişmeli yerler okuyoruz. İkinci kitapta Anne birazcık büyüyor. Onun okul anılarını okuyoruz. Üçüncü kitapta ise Anne üniversiteli ve onun yine okul anılarını okuyoruz. Anne ise bir öğretmen şu anda. Bu kitapta daha büyümüş hali var. Ve hani bazı yerlerde bu yüzden diğer kitaplara nazaran işte dediğim gibi sıkıcı olabiliyor. Ve mektuplardan oluşuyor kitap. Yani kitabımızda çok fazla mektup var. Mektuplardan oluşmuyor da Gilbert'a yazdığı mektuplar var. Keşke Gilbert'tan Anne'e gelen mektuplar da olsaydı ve onları okusaydık diyorum. Kitaptan size bir betimleme okumak istiyorum. Çünkü betimlemeler ve benzetmeler çok fazlaydı. Durun bakın okuyacağım. Yağsız bir sütten başka bir şey değil. Bunu bir karakter için söylüyor. Karaktere yağsız bir sütten başka bir şey değil diyor hani mesela kitapta. Böyle betimlemelerimiz ve benzetmelerimiz çok uç noktalardaydı hani. Bir tane daha okuyacağım. Nezle yüzünden geçmişi kararmış, geleceğine de gölge düşmüştü sanki. En hasta oluyor ve böyle abartma durumları falan vardı hani. Kitap okurken aslında eğlendim ama birazcık da sıkıldım. Bunu da söylemek isterim hani. Kitabımız ama yine de tavsiye edebileceğim serilerden ve kitaplardan biriydi. Size Reading Slope'dan çıkarır mı bilmiyorum ama okutturur kendini. Böyle tavsiye edeyim. Kısacık da yorumumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.